Ne yapıyorsun be birader be?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Çekerken de bak, çekerken de o çekiş.
Pardon abi.
Yani parmak da atabilirdin ya.
Abi bak.
Daha çok ez, daha çok ez.
Bana diyene bak. Pis kurye seni.
Bu bir savaş ilanıdır.
Seninki diye en güzel kask. Oyna, oynama. Oynama.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Sık, sık, bayılırım.
Deccal misin oğlum sen?
Biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz.
Evet.
Ha?
Harekete geç. Harekete geç. Ve yaşa.
Amca bir yanda.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.